Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. <laughs> Görüyorsunuz, bir aydır eşsiz kalan, eşsiz duran dişimiz erkek gibi kuduruyor. Kızım, şimdi ona bir sürpriz yapıp yanına müstakbel damadı atacağız. Daha önceden, daha önceki yıllarda birliktelikleri olmuştu bu atacağım erkekle. Bakın nasıl hazır, nasıl kuruluyor. Kızım, kızım. iki bin on dokuz Klasik Hünkârı Boğma varyetesi şampiyonudur kendisi. Bu dişimiz. Çok güzel bir kuş. Çok mükemmel yavrular aldık bu kuştan. Şimdi ona e, bir sürpriz yapalım. Ve e, dişinin bir aydır eşsiz olan dişimizin yanına erkeği atalım. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Erkek de çok formunda bir erkek. Dişi de iyice kudurmuştu. Tam oldu. Şimdi ben varım diye pek yanaşmıyorlar birbirine ama bakalım ne olacak. Evet, yeni takımımız hayırlı olsun diyelim. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızı e, güçlendirmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Lütfen e, videoları beğenip yorum yapalım. Ve mümkünse sosyal medya ağlarında paylaşalım. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın.